Son taktığım parçayla birlikte araç gayet iyi görünüyor. Hadi şunları yalandan yapalım da eskisi gibi. Bir işe yarar belki. Onu düzeltir o. Yani araç çok iyi görünüyor aslında pistteki performans açısından diğer araçlara göre kıyaslama yaptığında. Bakalım bu yarışta neler olacak. Size hemen aslında hepsini birden yapacağım da neyse sırayla gidelim. Belki biraz daha iyi bir sonuç elde etme şansımız oluyor ki oluyor. Biraz daha iyi bir sonuç elde edebiliyoruz. %58 ile başladı mesela, gayet iyi. Öbüründe sinirle dandun geçtiğim için tabii çok iyi sonuçlar alamadık. Demiştim ya size, bunu böyle ayarladığınızda biraz daha iyi oluyor diye. Ayarlamadan giderseniz o kadar iyi sonuçlar alınmıyor. Aslında tam tersi. Böyle bir şey. Ha. Ondan sonra buna geldik. %67'de görünüyor. Sadece şu kötüymüş. Biraz da öbürü de açılsın. Ha. Böyle bir şey işte. Sonra o dener duruma göre daha iyi seviyeye getirir. Yani hiç kasmaya gerek yok abi. Kastıkça daha kötü oluyor çünkü. %65'e 81 Ocon'un aracı daha iyi oldu zaten. Ayarından memnundum. Bir ayar daha yapalım bakalım. Fernando'nunkini daha iyi seviyeye getirebilecek miyiz? Kötü demiş. Bunlar şu kötü. Bunun böyle olabilir. Bunlar da iyi seviyede görünüyor gerçi. Heh. Şöyle biraz daha iyi olabilir. Ha, Fernando'nun bu ayarı gayet iyi. Sen %81'deydin. Çok iyi dediği yere bak ha. Nerede duruyor? Normalde iyi değil aslında. Bu çok ilerledi, olmaz. Şöyle bir ayar. Bu tamam. İdeali toparlamamız lazım. Ama bu sefer de öbürleri bozuluyor. Şu ideal. Ha. Böyle daha iyi. Tamam, bir baksın bakalım. Olmazsa eski ayarına döndürürüz. Fernando Alonso 3. görünüyor. Ocon 6. sırada. 93 oldu. Yani ben o kadar saat uğraşıyorum. Gene aynısı oluyor zaten. %95 falan oluyor. Sıkıntı yok. Boşu boşuna vakit kaybetmeye gerek yok. Şimdi sıralama etabı. Bunu hepsini simüle etsin. Ekstra müdahale etmeyeceğim zaten. Kalsın. Umarım son etaba kalmışızdır. 4-5 başlıyoruz. Sainz ceza yemiş. Hayırlısı.
Pek şeyde ihtimal de vermiyorum ama bu yarışta duble gelir mi acaba? İyi bir yerden başlıyoruz. Şimdi adama emanet ettik hesapla diye, o da bir işe yaramadı gördünüz. Son turlarda can çekişti araba. Gerçi hard lasting nerflenmesi, ya ben öyle gördüm artık. Bunlar hard lastiği nerf yemiş gibi. O biraz işi bozdu aslında. Yani. Aa, her halükarda 2 pit stop yapacaksın diyor. Ya böyle başla diyor ya da öbür türlü. Böyle 23 saniye daha iyi diyor. O nasıl oluyor ya? Bunu agresif sürse yok, daha kötü. En iyi stratejimiz bununla bu görünüyor şu anda. Tamam. Yani iki pit stop kesin yapacağız değil mi? Hard lastik yani bu kadar nerf yemeseydi aslında tek pit stopla yine bitirdik biz burayı da. Şöyle bir ayar çekiyorum. Belki iyi bir sonuç elde edebiliriz. Ah. Hadi bakalım. Bütün yani yarış heyecanımın içine ettiler sağ olsun.
It's bright and sunny.
Her yarış kaza alıyor. Geçen yarışta da kaza oldu.
States Grand Prix.
Sıkıntı yok. Amerika'nın oyunları bunlar yarışı. Hadi bakalım.
Away we go.
4-5 sıralama kaybettik. Alonso iyi. Sorun yok. Benzin alacaktım fazla ya. Tüh.
DRS enabled.
Benzin almadık. Kötü oldu. Benzini de dengelemişler herhalde. Ona da bir şeyler yapmışlar. Yani yüksek tempoda oynayıp ilk başta çok benzin harcayıp sonraki turlarda işte dengeli gidip falan toparlamaya çalışıyorduk ya, o bile zorlaşmış artık. Anladığım kadarıyla.
Use energy.
Hızlan. Ocon geçebilecek mi acaba ön taraftakileri? Bu da ihtimal olduğunda kullanılacak işte. Şu düz arazide, buralarda, şurada hep kullanacak mı?
Looks like Aston Martin just gained a race position.
Güzel. Tamam, dengeli al. Hatta şu doldurmaya başlasın. İyi başladık yarışa. Ama ya işte kaza olacağı için sıkıntı yok. Günün sonunda gene düşeriz biz aşağılara bir yerlere.
Red Bull gained a place.
Ocon birinciliği zorluyor ve aldı da. Aracım şu an çok iyi abi. Ben istatistiklerine baktım. Gayet iyi görünüyor arabam. Bunu nasıl kontrol edebilirim sizin için? Buradan pite girmeden. Yarış öncesi raporu.
Zaman verilir. Yok, bunlar değil de. Şurada araba şeysi var da. Arabanın önemli özellikleri, otomobil özellikleri diye. Girilemiyor. Buradan şeyi gösteremiyorum size. Keşke yarıştan önce gösterseydim arabayı. Neyse. Birçok istatistikte ilk üçte görünüyor araba. Ben şu an gayet rekabetçi. O yüzden bu sıralamaları şaşırmıyorum. Tempo düşükken bile gayet iyi sıralara çıktık.
Gained a place. Oh, there's a spin!
Tsunoda spin attı. Bakalım nasıl bir spin.
Now we see
Ya iyi bir yarış ama sonunda olacakları tahmin ettiğim için sevinemiyorum. Oo, kilitlenmiş. Sağ tekerleğine bakmıştım ben. Sol da kilitlendi herhalde. Evet, şu an benzin fena gitmiyor.
play there. They've moved up a place.
Biraz zorla bakalım arabayı. Ocon birinci sırada. Alonso kaybediyoruz hemen. Pite girenler var. Biz ne zaman pite gireriz? Bakacağız. Leclerc ikinci sırada. İki turum kalmış. Tamam. Acaba biraz agresif sürsem mi? Hemen girmemek için. Şu an lastikler gayet iyi gidiyor çünkü. %50 fena değil. Ocon geçti. Pit aralığına girildi. Şu an en kötü lastik Alonso'da. Fark açılıyor mu? Açılıyor. Gayet açıldı. %42. Yani bu tempoda bak farkı açabiliyorsam biraz daha kalırım. Ama 37 artık pite girmemiz lazım. Hemen hard lastiğimizi alıp çıkalım. Önce Alonso girsin. Lastiği biraz daha kötüydü. Gir artık abi sen. Öbürü de girecek sonra. Tamam. Şimdi Ocon girecek pite. O da hard lastikle dönecek. Dördüncü sırada çıkacağını söylüyor. Ha, öyle olursa bizim için kötü tabii. 1-2 mi çıktık? 1-3 çıktık. Leclerc'in arkasına çıkmamız kötü oldu tabii. 20 tur sonra hop pardon. Pardon. Çok pardon. Hemen %89'a inmiş. Abi inanılmaz diyorum size ya. Yani hard lastik eskiden böyle değildi. Aşırı derecede yıpranıyor. Neyse bakalım. Şimdilik bu tempoda devam edelim. %83'te Alonso'nun lastikler. O evet 17 tur dayanır umarım.
Someone's run wide.
Hard lastik eskiden olsa yarışı bitirir abi. Şu an yarışı bitirirdi yani. Ama şeye göre, pit stop stratejimize göre bitiremeyeceği için bir tane daha pit stop yapacağız. Belki de iyi oldu. Daha gerçekçi oldu. Eskiden çünkü matte hard lastikle çok rahat yarışları kazanıyorduk. Üst sıralar oynuyorduk. Şimdi en azından biraz daha düzeltilmiş olabilir.
Bu kısımlar. Şu düzelecek mi acaba? Ocon 4 saniye fark yedi. Alonso 1. sırada. Ya şundan çok korkuyorum. Tempo arttırıp şunu düşürsem. Gene benzer şey oluyor da. Yükseğe alsam. Agresifte çünkü yine orada harcıyor biliyorsunuz. Böyle bir de lastik gidiyor ekstra. Tasarrufu alsam Verstappen çok yetişecek. 0.2. Abi azalmıyor ya. Ocon niye böyle yapıyorsun? Ocon! Kaç tur kaldı? 6 tur kaldı. Önce Alonso girecek. Tekerlekleri kötü durumda. Şuna biraz böyle bir şey yapsak. Onu artıya geçirmeye çalışıyorum mümkünse.
Just gained a race position.
Sen agresif git biraz. Aynı turda da sokabiliriz bu arada. İkisi de şu an fark bayağı var. Peki burada 10 saniyeden fazla mıydı? Bu fark kapandı mı? Ne oldu? Kapanıyor. Gayet kapanıyor. Evet. Bayağı hızlı kapanıyor hatta. Şimdi o zaman kaç tur kaldı kardeşim? 3 tur kaldı. Ulan o Ferrari nasıl bir Ferrari ya? Hıza bak. Tamam, agresif git sen de. Bu turu. 15 saniye mi? Liderle arasındaki fark, pardon. Alonso pist dışına çıkmış.
Wide.
Şaşırmadık. Şaşırmadık.
This. Here's
Yani yarışı vermek için her şeyi yapacaklar şimdi. Merak etmeyin. Beni delirtmek istiyorlar. Delirmeyeceğim. Az kaldı, bitireceğim sezonu. Bitireceğim, az kaldı. Merak etmeyin. Tur zamanlarımız çok mu kötü gerçekten? Adam bir saniyeden fazla iyi bizden. Öbürü ikisi. Oo abi bizim pite girmemiz lazımdı. Samimi söylüyorum, pite girmemiz lazımdı. Dünyanın farkı kapandı değil mi? Dördüncü çıkacak görünüyor da. Çok kötü bence. Erken girelim diyeceğim. O da olmayacak. Tekerlekleri %80'lerde. Bunlar bir pit daha yapar mı sizce? Yanılmıyorsam hepsinde de iki pit stop gösteriyordu. O zaman yapacak bunlar. Stratejilerde. Aa, buradan göremiyorum. Tahmini, yani tavsiye stratejilerde daha doğrusu iki pit stop görünüyordu hep. Dur bakalım.
Çok kapandı. Şu fark çok kapandı mesela. Önümüzdeki tur pit dönemi başladı. Evet. Şimdi giriyoruz abi. Met lastiklerle çıkıyoruz. Arka arkaya ikisi birden girsin. Şurada met lastiğimi aldım. Tamam. Yaklaştığınız anda geçişimizi yaparız. Evet. Fernando Alonso Aston Martin takımında pite giriyor. Şimdi fark çok kapandı. Müthiş bir fark vardı aslında aramızda ama şu anda o fark kapandı. Aracımızın performansı düştüğü için. Ama rakipler bir kez daha pite girecek diye düşünürsek o zaman bu farkı, yani çok bir önemi yok farkın. Bir şekilde toparlayacağız onu. Güzel. Biz nasıl başladık? Met başladık. Hard'tık. Şimdi tekrar Med'e geçiyoruz. Göreceğiz. Bakalım neler olacak. Şimdi ilk olarak Alonso pitten çıkacak. 30 saniye civarı bir pit yaptığını düşünürseniz 20-30 saniye düşecek yani, bayağı düşecek. Perez'in, Verstappen'in arkasına çıkacağız muhtemelen. Gerçi bir dakika. Alonso çıktı. Verstappen önde çıkıyor Ocon. Tamam, gayet iyi. Tempoyu hemen düşürelim. Agresif sürmeyeceğiz çünkü tempo anca öyle yetecek diyor da. Tamam, şimdi böyle sürsünler bakalım. Ocon Verstappen'in gerisine düştü. Harika. Harika. Buna yetiş de geç. Geç. Hain. Geriye düşmesi lazım onun. Umarım bir pit daha yaparlar. Umarım. Yani şu anki metada, bu güncellemede lastikler çok hızlı eriyor. Yapay zekaya da bir zahmet hızlı erisin de efendim bir şansımız olsun. Evet, yetişti bu arada saygıdeğer Ocon. Ocon geçecek mi bu arada Ocon? Orada ben tempoyu düşürmeyeydim iyiydi. Ve Esteban Ocon Verstappen'i geçiyor. Verstappen dışarı çıktı çünkü. Güzel. Gayet güzel. Sürati al. Biraz daha yaklaş sen de.
Martin with a great play there. They've moved up a place.
Yani abi bir pit daha ama yapmış zaten abi adamlar. İki pit stop yapmış işte. Daha nasıl pit yapacak ki bunlar? Alonso farkı çok kapattı bu arada. Bir küsür saniye fark vardı. Eritmeyi başardı hızlı bir şekilde. Sen bu tempoda gidebilirsen mükemmel olur. Bir Alonso'dan bakalım yarışa. Evet, Fernando Alonso ikinci sıradaki Perez'e çok yakın. Araç şu an daha iyi ve Fernando Ney? Oğlum girdik ya lan. Kafayı yedi ya. Alçak. Alonso geçti bu arada. İkinci sıra. Ya bir dur be kardeşim. Geçtik girdik ya. Hayret bir şeysin. Şu benzin sorun yaratmaz umarım bak. Fazla benzin alacağım abi bundan sonra.
Looks like Aston Martin have just gained a race position.
Hep benzin sorunu yaşıyoruz. Sonra böyle tempo düşürüyoruz işte. Standartta bile gitmiyor yani. Gerçi Alonso'yu şu an full agresif sürdürüyorum da. Böyle bir deneme yapsak. Heh. Dengeli. Ya abi şunu artıya geçir ne olur. <laughs> Sen de şuraya gel. Tamam. Alonso farkı kapatmaya çalışıyor. Alonso Perez'i mi geçti? Ha, Perez'i geçtim ben zaten. Kafa gitti bir an. Birinciye yaklaşıyorum şu an. Güzel. Şimdi sizi şöyle yapalım. Güzel. En hızlı tur zamanı Fernando Alonso'da ve farkı 5.6 saniyeye kadar indirdi. Çok hızlı bir şekilde ilerlemeye devam ediyor Aston Martin takımı. Önde Leclerc var. Hayal kırıklığıyla geçen bir dönemin ardından Aston Martin takımı üst sıralara tırmanmaya çalıştı Amerika yarışında. Bakalım neler olacak. 4.9 saniye kadar indi fark. Çok hızlı sürüyor şu an Aston Martin pilotu. Aston Martin aracı da çok hızlı şu anda. Yani bu dipnotu da belirtelim. Verstappen fark yemeye devam ediyor. Diyorum aracımız şu an çok iyi. Kusura bakmayın ama araç iyi. Böyle bir yapalım. Agresif oynarken şunu doldurmaya çalışalım. Sonra tersini yapacağız. Evet. 7 saniye fark var. O da Perez'i geçse mükemmel olur da. 4. sırada geliyor. Az kaldı. Fernando Alonso 4.4 saniyeye kadar indirdi farkı. Müthiş bir hızla gidiyor. Fernando şu an DRS de kullanıyor kendisi. Ön taraftaki pilot da biliyorsunuz olamıyor birinci sırada. 6.8 saniye kadar düştü Ocon Perez farkı. Acaba geri mi dönüyor Aston Martin şampiyonluk yarışında? Koptu denilen yarışta. Bu yarış çok kritik. Şu an 4 saniye fark var. Alonso birinci, Ocon ikinci var bir hayalimiz. <laughs> Mümkün değil. Bunların tekerlekleri nasıl? 67'lerde. Valla son turlar çile çekecekler gibi geliyor bana ama göreceğiz. Ben de tabii bundan dolayı çile çekeceğim gibi. Yani şu benzin meselesi benim canımı sıkıyor. Keşke biraz fazla alsaydım var ya. Ah. Almadım, pişman oldum yine. Tempoyu düşüreceğim neredeyse abi. Fark açılıyor ama. Biraz daha hızlan. Bir kaza maza olsa ne iyi olacak be. Biz yapmayalım da başkası yapsın.
Heh, 0.2 tamam. Bu tempoda gidebilir misin acaba biraz? Bu arada Fernando farkı 2,5 saniyeye kadar indirdi. Müthiş turlar atıyor. Son 11 tur. Bu tempoda bile yarışı alabilir şu an. Çok hızlı abi. Öyle böyle değil. Çok hızlı be aslanım benim. Ocon sen de aslansın koçum. Kıskanmayın hemen birbirinizi, ondan sonra kaza yapıyorsunuz. Bana ne bana ne deyip. Bakın Verstappen farkı kapatamıyor. Aracımız iyi. Aracımız iyi ama bunlar yeni geliştirmelerle o aracın iyiliğini geride. Bu arada Fernando! Göster. Nasıl geçti acaba? Göster.
Aston Martin with a great play there.
Göster.
They've moved up.
Kabus gibi bir dönemin ardından işte Fernando Alonso.
Look here, this was the
Mükemmel bir hareket. Ve içeriği de alıyor. Farkı da açıyor Aston Martin takımı.
And they
Bugün fena değiliz. Fena değiliz. Açık söyleyeyim, fena değiliz. Sarı bayrak mı? Ne oldu? Ha, birinciliği aldık ya, tamam şimdi ortalık karışır.
think we've had a car run wide.
Benzin sorunu görünmüyor şimdilik. Bunun aracı biraz sıkıntılı. Farkı kapatamıyorum işte şu agresifliği veremediğim için. Bak dengeli yapıyorum, hemen benzin sorunu başlıyor araçta. O arada Alonso geçildi. Tabii normal. Çünkü DRS alıyor adam. Farkı açabilmem lazım. Aslına bakarsanız sürati kullandım açsın diye ama yapamadı. Start finish düzlüğü geldi. Bir tane savunma koyalım şuraya. Aradaki farkı açabilecek mi? 0.6 saniye kadar çıktı. Güzel. Şimdi 6.4 saniye Ocon. Ocon sana agresiflik veremiyorum. Tekerlekler ne durumda? %48'lerde. Yani tempo arttıracağım. Şimdi tekerlekler de alacak. Benzin de alacak. Abi nasıl yetişiyor alacak Leclerc, delireceğim. Alonso. Alonso. Son 5 tur.
Oh, and
Tempo mu yapıyor? Ne yapıyor? Anlamadım ki. Alonso en hızlı turu atıyor ama yine geçemiyor. Enteresan. Tamam, doldu. Biraz dengeli gitsin. Şimdi bak. Şu şey de biraz savunma yapsa. Gerçi yakınımda değil ki abi adam. Sürat almam lazım. Bir saniyeye çıkacak fark neredeyse. Bunun benzini sıkıntıya girdi. Abi son iki turda bundan bir hayır beklemeyin. Alonso birinci olsun yeter bize.
Onunla ilgili artık başka yapacağım bir şey kalmadı. Dördüncülük iyi. Verstappen'e vermediği sürece sıralamayı 10 numara. Sürat alsın. Ya da savunma verelim. Dur, savunma verelim. Farkı açamıyor bak. Sürat verirsem daha iyi olur aslında. Böyle durumlarda. Ya son düzlükte şey yapacaksın. Evet. Lider son tura girdi.
This is last lap.
O arada Alonso'nun benzini de sıkıntı. Abi yaktın bizi. Yaktın bizi.
Yeah,
Lastikleri de %31'de. Hayırlı uğurlu olsun. Yine tutturamadı. Bak gördünüz mü? Yapay zeka.
Ferrari, advance the race position.
Adamın lastikleri benden daha iyi durumda. Birincilik çok zor.
Copy.
Birincilik çok zor. Hatta yarışı bile bitirememe ihtimalimiz var. Benzinden dolayı. Ah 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 ah.
Some lift and coast will help that.
Orada araya girebilmen lazım. Gir içeri, gir içeri, gir içeri, gir içeri, gir artık içeri. Çok iyi hızlandın, çok iyi hızlandın. At kendini, aferin oğlum. Aferin oğlum. Fernando Alonso çok kritik bir hamle. Hadi oğlum, şimdi bunu koruman lazım. Benzin de sıkıntıya gidiyor son anlarda. Vallahi var ya, kafayı yeriz burada yetmezse.
To back off.
Deliririz yani resmen. Ben keşke benzini fazla almadım.
All okay if you want you want for speed.
Hayatımın hatası. Tamam, şimdi bas bas. Son anlarda dur, bekle bekle. Basmaya gerek yok.
You can
0.4 saniye fark var.
Copy.
Dön, düzgün dön lan. Korkutma beni. Toslayacak gibi dönüyor. Sürat. Evet, son düzlük. Fernando Alonso ve birinci. Güzel. Çok kritik bir yarış.
Checkered flag.
Yani havlu atacağımız yarış olacaktı muhtemelen.
Yeah, well done, guys.
Ama olmadı. 1-4 bitti.
Take all the pick up you can, all the pick up you can.
Daha iyi bir araç. Ve hemen sonucunu aldık. Ocon'u keşke işte 3'e sokabilseydik var ya, harika olurdu da. Verstappen çok geride kaldı. Bu bizim işimize yaradı.
And then P.
Bakalım puanlamada durumlar nasılmış son hali.
So we're happy to let these tyres cool.
Şöyle gelelim. Alonso farkı 17'ye kadar indirdi. Takımlar klasmanında farka bak abi ya. Bu nasıl kapanacak ya? 60 puan fark var neredeyse. Ve kalan yarış 3 mü? 3 yarış kaldı herhalde. 3 yarışta çok zor. O farkın kapanması. Birkaç yarış puan alamamaları lazım yani. Adamların. Ve lastik durumları da böyle.
Güzel. İyi bir yarış oldu. Yani birinci bitirmek, dördüncü bitirmek, 1-4 çok iyi. Ne diyeyim yani. Fernando Alonso yine kazanıyor. 3 tane yarış bitiremedi Alonso var ya. 3 tane yarışta 10 puan bile alsa bambaşka şeyler konuşurduk bak. 10 puan civarı bir şey alsa yani. Buraya bak. Leclerc geçmeyi başardı bu arada Ocon'u. Takımlar klasmanında da böyle. Ferrari'ler son zamanlarda çok ciddi bir yükseliş yaşadı ve ikinciliği kovalıyorlar. 60 puanlık fark bakalım sezonun sonunda kapanacak mı? Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bakın ben 10 galibiyet almışım. Adamlar 6 galibiyet almış. Ona rağmen 60 puan fark var. Çünkü biz yarış bitiremiyoruz. Sorun orada.